Güzel kızım, karnın doydu.
Anne, çantama ayıcığımı da koydum. Arkadaşlarıma sonra gidebiliriz.
Tamam Chelsea.
Kızlar ben kaçtım. Arabayı aldım, haberiniz olsun.
Ama hayatım bizim planımız vardı. Araba bize lazım.
Şimdi biraz üzgünler ama sürprizime bayılacaklar.
Gerçekten arabayı aldı gitti.
Anne, biz nasıl gideceğiz?
Kızlar dışarı gelin.
Hı? Baba, bu kocaman kutu da ne?
Tata.
<gasps> Yeni bir araba mı? Hayatım, açabilir miyiz? Hemen bakabilir miyiz?
Açıyorum.
Vay canına! Tekerleklere bakın. Rengarenk. Mor emniyet kemeri, yumuşacık peluş başlıklar. Aha, çok güzel. Direksiyona bayıldım. Ekran da kocaman. Konsol da çok güzel.
Bu ne? Burada oyuncaklar var.
Orası küçük bir havuz.
Ha! Yaşasın, arabamızın minik havuzu var. <laughs>
Bagaja da bakalım. Nereden açılıyor?
<laughs> Hayatım, bagaj önde.
Vay canına. Kocaman.
Kardeşim ben de Chelsea. Siz arabayla gidebilirsiniz.
Çantamı da getirdim anne. Hadi gidelim.
Tamam. Teşekkürler hayatım. Bu araba müthiş.